Ayla ablacığım merhabalar. Soyhan hoş geldin, nasılsın? Aydın hoş geldin. Evet Aydın merhaba.
Evet Hidayet, ne yapıyorsun?
İyiyim, sen nasılsın Aydın?
İyiyim. Çıkarttım ben de şunları ya. Ne yapıyorsun?
Çok güzel geliyor. Aydın iyi misin? Nasıl gidiyor?
İyi. İyi. Uğraşıyoruz. Yeni bir proje başladı biliyorsun. Televizyon projesi.
Evet, evet aynen aynen.
Yani
Çok...
bir gün görünüyor.
Aydın bir şey rica edeceğim senden.
Bayağı beş günümüzü aldı.
Ee, Wi-Fi ile değil de kendi operatörüne bağlanabilir misin? Wi-Fi ile mi bağlısın şu an?
E, onu bilerek bağ hani ya Wi-Fi'den bağlandım. Arama rahatsız edilme öyle. E, şöyle yapalım.
Kendi şeyine geçersen internetine.
Evet. Evet. Bir saniye.
Tekrar alalım Aydın'ı.
Sanırım böyle daha iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Şimdi daha iyi olacak. Aynen Aydın. Aydın özledik seni ya. Görüşemedik, uzun zaman oldu.
Evet, bayağı oldu Hidayet ya. Kaç zamandır.
Eyvallah.
E, yani bu e, fiziken görüşemesek bile çocukluktan beri gelen bir dostluk, bir samimiyet. O zaten hep kalpte ayrı bir yerim var zaten.
Tabii ki, tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle.
Benim için çok özel bir adamsın. Çok da özel bir müzisyensin.
Eyvallah. Estağfurullah. Sağ olasın. Eksik olma. Sağ ol, eksik olma.
Kesinlikle. Senin, senin yani çocukluğumda senin gibi bir adamın olması benim için güzel bir şey. O, o yani ben sana ne zaman hep ben de aynı şekilde sakallı olduk artık, büyüdük ama o sana baktığımda hep o şeyi görüyorsun yani çocukluğu görüyorsun.
Eyvallah, eyvallah. Aynen. Evet. Doğru doğru. Aynı şekilde.
O da aynı.
Aynı şekilde. Aynı şekilde.
Güzel bir dostluğumuz varmış ki yani kaç yıl oldu hala beraberiz.
Aynen öyle. İnşallah daha da böyle gidecek. Evet.
İnşallah.
Şimdi ben birkaç bir şey soracağım sana Aydın'ım.
Tabii.
Ee, ilk önce zaten başta sen bahsetmiştin. Ee, Kanal D'de yeni bir programa başladınız geçen hafta.
Evet. Evet. Evet.
Program ne kadar sürecek?
Hidayet, bir ufak bağlantı sorunu yaşadık galiba. Ee,
Şimdi iyi galiba.
evet, evet.
Ee,
Şimdi, şimdi bir daha soruyu sorabilirsen.
tamam. Ee, şimdi geçen hafta programa başladınız. Hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Hı hı. Teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Şarkılar Bizi Söyler isimli Kanal D'de e, Sibel Can, Hakan Altun ve Hüsnü Şenlendirici var.
Hı hı. Evet.
Programla ilgili biraz bilgi verir misin? Ne kadar sürecek? Programın formatı nasıl olacak? Konuk alacak mısınız yoksa geçen haftaki gibi mi olacak?
Ee, yani şu anda e, yani sürpriz tabii bir takım konuklar olacak. E, o kaçınılmaz zaten. Onun haricinde formatta e, ustalara saygı gibi bir proje aslında bu.
Evet.
Yani geçen hafta işte Müslüm Gürses'i, Müslüm Baba'yı işledik. Onun şarkılarını işte çalmaya çalıştık, e, icra etmeye çalıştık. E, işte bu hafta Orhan abinin, e, Orhan Gencebay'ın işte şarkılarını işte icra ettik.
Ha, güzel.
O yayına girecek.
Çok güzel.
İşte e, çok güzel gidiyor. Bizim için de e, bir seneden beri artık müzik, yani topluca beraber olup da müzik yapamamanın özlemi de var içimizde. Bir de e, yeni bir oluşum, sen de fark etmişsindir.
Aynen.
Hani e, Baki Kemancı Orkestrası ile birlikte e, iki orkestranın birleşiminden bir orkestra e, meydana geldi ve ikimiz de böyle yoğun bir şekilde çalışıyoruz.
Karma oldu.
Baki abi de çok bayağı bir bu anlamda mesai gösteriyor. Ben de öyle. E, iki gün solistlerle çalışmak e, durumumuz var. Bir gün e, ayrı provamız var. İşte zaten çekimimiz oluyor. E, bu arada sürede işte e, otuz tane şarkıya yakın ikimiz de yaz, yazıp çizmek zorundayız. Yeni bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Kolay.
Güzel oluyor. Çok heyecanlı şu anda.
Kolay. Evet evet.
Çok heyecanlı.
Ama güzeldi. Geçen hafta çok güzeldi. Çok beğendim.
Teşekkür ediyorum. Biz ya ilk defa çalınıyor. E, zamanla da oturacak, oturacak diye düşünüyoruz. Grup daha birbirini, insanların ilk önce birbirlerini tanıdığı zaman daha güzel müzik çıktığına inanan insanım ben yani.
Tabii kesinlikle.
Yani e, beraber çaldığın insanla çok böyle yüreğini se- seversen gerçekten onu dinliyorsun ve dinlediğin zaman da sen de ona eşlik ediyorsun. O seni seviyorsa sen ona eşlik ediyorsun. O sana eşlik ediyor. Ve ortaya gerçekten güzel bir şey çıkıyor. Bizim yıllardan beri belki oturan Hakan e, abiyle beraber oturan yirmi senelik, yani ben işte yirmi ikinci senem oldu benim. Ee, yani yirmi yıldan beri beraber olduğumuz arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var.
Evet, evet, evet.
Yani bayağı bir şey paylaşıldı. Bu sefer paylaştığın adamla müzik de paylaşması çok güzel oluyor.
Doğru, doğru.
O da başarıyı getiriyor aslında.
Doğru.
Hepsi birbirine zincirli. Aslında totaline baktığında işin zemininde sevgi var yani.
Tabii tabii kesinlikle.
Sevgi ve saygı var. O olunca her şey güzel oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle Aydın. Ee, şimdi şeyi soracağım sana. Şahin Özlem Bulutlara Esir Olduk şarkısını çıkarttınız.
Evet, doğru.
Çok güzeldi. Düzenleme çok güzel. Ee, Zaten Şahin arkadaşımız da çok güzel okumuş.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Bu şarkının hikayesini de biraz anlatır mısın bize?
Ee, şöyle oldu. Ben e, Şahin'i keşfettim demeyeyim. Zaten Şahin keşfedilmişti zaten. Yani insanlar tarafından sevilmişti. Ee, benim de dikkatimi çeken bir yerde oldu. Dedim ki yani müzisyen olsa belki, Hidayet sen bu dediğimi çok iyi anlayacaksın.
Evet.
Müzisyen olsa e, bu kadar dikkatimi çekmezdi. Halktan bir adam olup yani müzikle uğraşmayan bir adam olduğu için hani notanın e, yaptığı şeyleri notanın bilinciyle yapmıyor.
Evet. Evet.
Yani yaptığı şeyi tamamen yürekten yapıyor. Ben bunu hissettiğim için e, elimden geldiğince bir yol açmaya çalıştım. E, çok şarkı denedik. Hani e, onu yaptık, bunu yaptık. Kendi aramızda çok eledik falan.
Evet.
En son ben bu şarkıyı da çok seviyordum ayrıca. Oğuzhan Koç'un çok güzel bir şarkısı.
Doğru.
Oğuzhan'a da işte e, çok, çok da teşekkür ediyorum zaten. E, gerekse o da çok büyük destek verdi. Keza Hakan Altun e, her zaman arkasında olacağını zaten hep altını çiziyor zaten özellikle de. Böyle bir yola çıktık onunla. Biliyorsun daha önce de prodüksiyon çalışmalarım oldu öyle. Onlarda da bir takım başarılar oldu. Sonra yollarımız ayrıldı. Devam ediyoruz. Şimdi artık Şahin yeni bir e, yolculuk e, olacak benim için. Çok heyecanlıyım. O da çok heyecanlı.
Güzel ama çok.
E, insanlara sevdirebildim. Çok kısa bir zamanda çok sevdiler.
Çok.
E, bu da çok özellikle şeyde e, merak ediyordum. Yani organik olan bir kafamda bir rakam vardı. Onu görmek istiyordum.
Evet.
E, çok ciddi bir şekilde de gördüm onu. E, evet gerçekten E, şey yani inandığım bir şeyin sonucu diyeyim, öyle söyleyeyim.
Çok. Çok güzel, çok güzel. Yani evet, çok güzel bir projeydi. Ee, insanlar doğru ve güzel projenin geri dönüşünü yapıyorlar. Hani bir algı var ya, şöyle bir son zamanlarda bir algı var.
Kesinlikle. Tabii.
İşte ya işte artık sanata değer verilmiyor mu? İşte insanlar iyi olan şeyi beğenmiyorlar mı falan. Aslında böyle bir şey yok yani. İnsanlar güzel olanı takdir ediyorlar, devamını getiriyor.
Güzel yani. Kesinlikle. Kesinlikle. Yani şöyle bir şey söyleyeyim. Biz e, müzisyen insanlar e, müzik çok farklı dinliyoruz. Diğer insanlar farklı.
Doğru.
Farklı dinlediğimiz eğer e, halk bir dikkatimizi çekiyor, gerçekten büyük bir. Ben buna inanıyorum.
Çok çok doğru.
Çok fazla inanıyorum.
Çok doğru.
E, e, işte yani İbrahim Tatlıses yani.
Çok aynen.
Yani nereden belli olmuyor. Çünkü yani ticket vergisi olan bir şey zaten.
Doğru.
Verilmiyor zaten. O ruha göre verilen bir şey. Yani adamın. Yani ruhu kötü olup da kadar şarkılar içerisinde kalbime inmiyor açıkçası.
Doğru.
Görmüyorum yani.
Doğru. Güray abi iki güzel adam öpüyorum sizi yazmış. Biz de seni öpüyoruz abi.
Eyvallah Güray'ım, ben de seni öpüyorum.
Eyvallah.
Özledim, bayağı oldu görüşmeyeli. Bir on saat.
Evet. Vallahi ya bir de bu pandemi.
Sabahlara kadar sürüyor bu aralar çekimler.
Aynen. Kolay değil.
Bayağı bayağı.
Televizyon işleri çok zor. Çok zor.
Bu arada gitti diyor.
Şu an geliyor ama ben seni duyuyorum.
Ha eyvallah, tamam. Ben de seni duyuyorum, sıkıntı yok.
Tamam, süper. Ee, şeyle ilgili de bilgi alayım biraz. Ee, genç arkadaşlarımıza fikir olsun. Muhakkak merak ediyorlardır. Bu aranjörlük işleriyle ilgili birkaç bilgi alacağım senden Aydın ya.
Tabii ki.
Çocuklar ne yapsınlar, nelere dikkat etsinler, işte kullandığın ekipmanlar vesaire, ne yapmaları lazım, işte bu işin teknik kısmı, harmonisi vesaire. Biraz bilgi verirsen onlara da.
Yani e, ilk önce yapmak istedikleri müziğin e, şeyine karar vermeleri, tarzına karar vermeleri lazım. Yani enstrümantal müzikler yapıp e, bir şeyler yapmak istiyorsa o sahada e, kesinlikle şey yapması lazım. Eğer eşlik anlamında bir durumu varsa, yani bir şarkıya düzenleme yapılıyorsa solistleri dinlemesi, dinlemeleri lazım. Sözleri dinlemeleri lazım. Şarkının e, sözleri onu nereye götürüyorsa oraya gitmesi lazım. Yani
Evet,
düzenlemeyi göstermek e, farklı ataklarla ya da farklı armonizasyonla olmuyor. Yani çok basic akorlarla da şarkıyı ortaya çıkartabiliyorsunuz. Benim çok öyle yani basma kalıp akorlarla yaptığım şeyler var. E, yakışan o çünkü yani e, zorlamıyorsun.
aynen.
Geçenlerde, geçenlerde çok sevdiğim bir kardeşimin, bir dostumun bir şarkısını dinledim.
Sadelik daha güzel.
Evet.
Yani çocuk çok güzel okuyor tamam ama alttaki e, kim düzenlemiş ona da bakmak da istemedim ki hani şey olmasın dedim.
Evet.
Başka bir yerde yani bambaşka bir yerde onun sevdası ben böyle bir düzenleme yapıyorumu göstermek. Bu da işte geri tepiyor aslında.
Geri tepiyor. Evet, doğru söylüyorsun. Aynen.
Geri tepiyor. Yani sonuç itibariyle ortada bir solist varsa soliste hizmet etmek lazım orada. Yani ana ana karakter neyse o ana karakterin altında doğru doldurmak lazım.
Evet, doğru söylüyorsun.
Bu yani e, tavsiyem o, dinlesinler. Yani hani müzik dinlesinler, o ayrı bir şey. Bir de yaptıkları şeyi dinlesinler, sözleri dinlesinler.
Hı hı.
Sözlerin gerektirdiği, gerçekten sözleri dinlediklerinde de, melodiyi dinlediklerinde de o şarkı zaten bir yere götürüyor. Yapman gerektiği, yani şarkı kendini götürüyor.
Doğru.
Yani sen ayrı bir yere götürmeye çalıştığında solisti de ayırmış oluyorsun kendinden.
Götürüyor. Aynen.
Başka bir şey çıkıyor ortaya.
Çok doğru. Evet, çok doğru bir şey söyledin. Şimdi mesela işte bu genç arkadaşların e, bu söyledik, bu en son söylediklerin aslında ana temaları olmalı lazım. En ana noktası bu mesela şimdi söylediğin. Yani çok da fazla, değil mi?
Kesinlikle.
Çok da fazla abartmadan daha sade.
Çok fazla. Evet, aynen. Aynen.
Aynen.
Yani e, modaya ayak uydursunlar. Ben bundan hiç karşı değilim. E, sadece taklitçilik ama ya artık baktığında herkes mesela trap müziğin peşine düşmüş durumda şu anda.
Evet.
Yani, e, yani halk müziğinden en caz müziğine kadar herkes trap'e dönmüş durumda.
Hı hı.
Bu da bir şey bulduğumuz zaman böyle yapışırız da onun suyunu çıkartmaya çalışırız ya, öyle bir duruma dönüyor.
Doğru, doğru,
E, o da müzik gelişimini gerçekten engelliyor. Yani baktığında e, senin benim kadar müzik donanımı olmayan adamlar e, çok farklı sound şeyiyle, e, mantığıyla başka bir yerlerde olabiliyorlar yani. Müzikle alakası olmayan bir adam sadece sound bilgisiyle bunu yapabiliyor.
doğru. Doğru söylüyorsun.
O da başka bir matematik. Yani müziğin içerisinde hep matematik var.
Evet.
O matematik hiç bitmiyor zaten.
Matematik var. Doğru, doğru, doğru. Peki sen canlıları falan çaldırırken nelere dikkat ediyorsun? Veya yazarken? Var mı böyle bir stratejin?
Yazarken nelere dikkat ediyorum? Ee, dikkat ettiğim şey yine az önceki yinelediğim nokta. Ee, her solistin, yani solistin de iyi tanımak lazım bu arada. Yani şey olarak bu şarkı kesinlikle mesela aranjörlere tavsiyemdir, genç arkadaşlara. E, akapella olmadan yani düzenleme yapmasınlar.
Evet.
Şan olsun. Çünkü yani şanın bir payı var. O şanın üstündeki e, şanı yorabilecek frekanslardan uzak kalsınlar.
Evet.
Çünkü adamın kendi bir frekansı veya kadının kendi frekansı var. O frekanslarda da sesler kullandığında sen onun e, müzik hanesine tecavüz etmiş oluyorsun.
Hı hı.
O da seni de saf dışı.
Doğru.
Bu sefer Tonmeister seni kapatmak zorunda kalıyor.
Doğru.
Solist ortaya durabilmek için.
Doğru. Aynen. Aynen.
Yaptığın emek de boşa gidiyor.
Yani o yüzden e, canlar çalınırken en dikkat ettiğim şey e, solistleri çok böyle yoracak cevaplar olmaması. Yani ya da onların üstüne çok çıkacak cevaplar olmaması.
Evet. Yine orada da sade.
Onun harici, onun haricindeki e, toplu yaylı kayıtlarında da zaten çalıştığım bir, birkaç ekip var zaten normalinde. Ama genelde çalıştığım insanlar var.
Hı hı.
E, New World Strings biliyorsundur, duymuşsundur.
Evet. Necipler.
E, Necip, Sendur abi, Şaban. Zaten ben Şaban'la uzun zamandır beraberiz.
Evet, evet. Sahnede de berabersiniz.
Bayağı bir uzun zamandır yani o zaten e, can dostum yani can kardeşim gibi.
Tabii tabii.
O da olunca aynen.
Şaban hem çok. Evet.
Bir de e, yıllardan beri artık birbirimizin frekansını biliyoruz. Yani onlar benim ne istediğimi biliyorlar.
Çok doğru. Çok doğru. Biliyorum. Doğru söylüyorsun.
E, ben de onların ne çıkartacaklarını biliyorum. Yani onları yoracak şeyler de yazmanın bir anlamı yok.
Aynen öyle.
E, bu zaman geçtikçe anlıyorsun. Yazılan o kadar bir, partiler çok aslında baktığında çok boşaymış yani. Şu şeyin içerisine baktığında hani yani o aceliteleri yazmamız, o kemanları bağırtmamız falanlar filanlar aslında baktığında çok yorucu geliyor şu anda bana nedense.
Ha, öyle mi? Evet, doğru söylüyorsun.
Yani kesinlikle.
Doğru söylüyorsun.
Yani hani adamları da çile çektirmişiz boşu boşuna bu kadar <laughs> zaman.
Evet. Doğru söylüyorsun.
Gerçekten öyle olmuş. Yani işin, işin özüne bıraksınlar ya.
Evet.
Her şeyi işin özünde bırakmak lazım. Yani kemanın çok güzel bir lezzeti var. O lezzetini duyurmak lazım aslında. Kemanı zorlamak değil mevzu.
Doğru söylüyorsun. Doğru doğru. Ya şeyi söyleyeceğim ben. Ben kendi kendimden bir soru sorayım sana.
Hı hı.
Şimdi bizim o eski kayıtlarda özellikle mesela yaylı kayıtlarında ondan sonra ne kadar daha daha böyle şey geliyordu tonlar, daha böyle dolgun geliyor yani, anladın mı? Öyle diyeyim sana.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Neden böyle bir şey? Keman sound'u değişti yani, bir tu- şey bir tuhaflık oldu.
Değiş.
Neden böyle bir şey oldu mesela?
Ee, bunu bunu da geçenlerde, hatta geçen değil, dün iki gün oldu falan. Baki abilerle konuşmuştuk. O da sağ olsun, o çok güzel bir şey anlattı.
Ha,
De, de, onun bir gelişim var yani o, e, o sürece yani şu andaki sürece gelen bir gelişim var ya, o süreçten bahsetti. Yani o zamanki e, işte iki binlerdeki e, aranjörlerin de çıkartmış olduğu beş yaylı mantığı vardı.
tamam.
E, o mantık bayağı bir tuttu. Bayağı bir sonuç getirdi. Bu e, gruplar grupları doğurmaya başladı bu sefer.
Hı hı.
Soundlar değişmeye başladı.
Hı hı.
Soundlar değiştikçe mantıklar da değişmeye başladı. Yani şu an Z kuşağı dediğim mantık başka bir şey çalıyor.
Evet, doğru. Doğru söylüyorsun.
Yani e, işte gündem başka bir şey çalıyor. New World başka bir şey çalıyor. Yani New World e, yine aslında gündemin devamından ayrılan arkadaşlar. Onlar ayrı bir e, çatı altında buluşmak istediler.
Evet.
Evet.
Yani niye değişti? Mesela e, buradan hiçbir arkadaşım hani alınmasın söyleyeceğim söze. Mesela eskiden e, bu çok önemli. Bunu dün de altını çize çize Baki abi de söylemişti. Özer Arkun ve e, işte İbrahim abi vardı biliyorsun.
Evet. İbrahim abi evet.
Yani e, onların ikisi zaten hani Messi ile Ronaldo gibiydi zaten.
Viola'da. Hı hı.
Çok toparlayıcı bir şey vardı.
Doğru. Doğru.
E şimdi e, bakıyorum ki işte e, cellocu, yeni cellist arkadaşlar da yeni bir mantıkta çalıyorlar. Keza e, bir de bili- biliyorsun e, Türk Müzik Konservatuvarı'nda ziyade Batı Müzik Konservatuvarlarında eğitim alan arkadaşların hani sen daha iyi bilirsin ki vibratoları bile başka yani.
Sağ- Tabii tabii farklı oluyor.
Hani Türk müziği çalmak başka bir şey. E, o Türk müziği temeli olmadan da çalınan e, durumlar var.
Doğru söylüyorsun.
Çocuklar yani e, arabesk çalmayı, Mısır müziği çalmayı daha çok tercih ediyorlar. Nedense aslında bu işin temeli baktığında Türk müziği. Türk müziği öğrenmeden de e, çıkan şey bu oluyor aslında baktığında.
Bravo. Doğru. Doğru söylüyorsun. Aynen aynen.
E, öğreticiler de çok az kaldı bu anlamda.
Doğru.
Hani e, herkes o anlamda şanslı olmuyor yani.
Doğru söylüyorsun.
Hani o çok büyük değerler vardı. Onları Allah gani gani rahmet eylesin. Hani e, zaten yani yaşayanlara da Allah uzun ömür versin.
Evet.
E, bıraktılar.
Amin.
Öğreten birileri de olmayınca bu çok iyi bir sonuç olmuyor yani.
Olmayınca doğru söylüyorsun. Doğru söylüyorsun. Evet.
Ben çünkü şeyi çok iyi bilirim.
Evet.
Gündemde en başta e, işte Sendur abi, Yaşar Baba oturduklarında bir dönerlerdi sollarına. Hepsi susardı.
Evet. Evet.
O edep vardı çünkü yani, anladın mı? Şu anda hani o hakimiyeti kuracak arkadaşları göremiyorum ben.
Doğru söylüyorsun. Evet evet.
Sendur abi hala işte devam ediyor ama yani o çocukları zaten hep toparlayıcı bir olduğu, pozisyonda olduğu için o şey devam ediyor.
Tabii tabii. Tabii doğru.
Keşke o işte Kempa biliyorsun efsanemiz de hepimizin efsanesiydi yani.
Evet. Doğru söylüyorsun. Evet.
Bir çok büyük kadroydu. Onlarla çalışma şansım da oldu çok şükür.
Doğru.
Çok uzun yıllar.
Şaban Şaban da geldi.
Tabii çok uzun süre
Şaban selamlar kardeşim benim.
Kabanım.
E, hak yapımla ilgili biraz bilgi alacağım senden.
Evet.
Daha çok böyle no name isimlerle mi gideceksiniz? Nasıl olacak? Ve var mı?
Tabii tabii tabii.
Ha, öyle mi?
Tabii.
Stratejiniz öyle mi olacak Aydın?
Yani stratejim diye bir şeyim yok aslında. Bu anlamda bir strateji geliştirmedim. Çünkü yani hoşuma giden insanlar, yani hoşuma demeyeyim, onu da demeyeyim, o da yanlış bir kelime. Gerçi evet hoşuma gidiyor. Fakat e, inan inanabildiğim, yani gerçekten bu adamla ben yürürüm.
Hı hı.
Bu adamla e, uzun soluklu olur çalışma diyebileceğim insanlarla yürümeyi düşünüyorum. Yani daha butik bir yapım şirketiyim aslında.
Güzel. Evet.
E, az o, az olsun, öz olsun. E, öz adama daha çok, yani az adama daha çok e, şey yapabilirsin. Çok olduğu zaman çok fazla büyük pay dilimi de azalıyor, şey de azalıyor. O da çabalası e, zor oluyor.
Bence keyfi de zevki de azalır bence biraz. Keyfi de azalır.
Tabii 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 yani e, sonuç itibariyle şöyle bir şey söyleyeyim. Artık dijital platforma döndük. Albümden albüm kalmadı. C D kalmadı.
Kalmadı. Kalmadı, evet.
E, o yüzden dijital platformda da e, yaklaşık her iki ayda ya da üç ayda bir bir şey yapmak zorundasın.
Doğru doğru, aynen öyle oldu abi.
Bu da evet yani dört tane sanatçı olduğunda bir sene içerisinde zaten full prodüksiyon yapmış oluyorsun.
Hızlı tüketiliyor. Doğru. Doğru. E şeyi sorayım. E, Şahin'e var mı ikinci parçanız?
Var var. Çok güzel şarkılar var.
Sıfır mı? Yoksa yine güzel.
Sıfır sıfır.
Güzel. Tamam tamam, süper ya.
Sıfır şarkı. O, e, o var onun sürprizlerim var. Şarkılarım ben onu beş altı tane kafamda yazdım çizdim. Onların hepsini strateji olarak böyle sırayla şey yapmak istiyorum.
<laughs> Tamam.
Doğru zamanda yapmak istiyorum.
Tamam.
E, az kaldı onun da bir iki ay içerisinde yeni çalışmasıyla inşallah.
Tamam, çok güzel. Şimdi merak ediyorlardı, sormuşlardı. Soran arkadaşlar da o zaman bir iki ay içinde yeni parça geliyor arkadaşlar.
Hı hı. Aynen, aynen. Aynen.
Evet.
Şahin'de yolumuz uzun inşallah. Şahin şarkı söylemeyi de çok seven bir adam.
İnşallah inşallah. Evet.
Ee, onun haricinde e, hevesli ve algısı çok yüksek. Yani gerçekten algısı yüksek e, adamlardan çok hoşlanıyorum. Hani şunu e, istiyorum mantık olarak dediğimde ona hemen cevap verebiliyorsa yani ben konservatuar bitirmiş adamlarda göremedim o o kadar algıyı yani. Hani gerçekten o, o anlamda çok şanslıyım mesela.
Doğru söylüyorsun. Çok doğru, çok doğru.
Ee, güzel şeyler yapacağımı biliyorum. Çok ilerleyen zamanda da çok güzel e, düetler var kafamda sırayla.
Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel.
Yani o, o uzun yani bir inşallah beş sene içerisinde de demeyeyim o kadar bile vermiyorum ama herkes Şahin'i tanıyacak.
Harika. Aynen aynen. Tabii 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 canım. Beş sene çok fazla oldu. <laughs> Çok
Yani işte hani e, evet yani <laughs> uzun soluklu düşündüğümde.
tabii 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 güzel. Peki sahne falan da yapacaktır muhtemelen pandemi sonrası.
Tabii tabii. Tabii şu an pandemi olmasa çalışıyordu.
Tabii canım. Hem de çok iyi çalışırdı valla.
Tabii tabii.
Çok iyi çalışırdı.
Tabii tabii şu an yani o o performansı da çok yüksek. Yani o şeyi yaptığında da o sahneyi yaptığında da hani e, kırk beşinci ellinci dakikadan sonra o yorgunluk falan filan yok adamda.
Evet.
O maşallah yani o şeyi çok kuvvetli.
Çok güzel.
E, güzel de bir orkestra yaptım ona falan filan.
Çok iyi abi.
Hazır her şey ya. Yani inşallah bakalım.
Tamam ya. Pandemi bitince.
E, az kaldı diye düşünüyorum. Bu aşılar çünkü cevap da vermiş bildiğim kadarıyla.
Evet evet, aşıların şeyi güzel, e, sonuçları güzel geliyor şu an.
Güzel, güzel dediler. Evet aynen. Bakalım.
Yani şu bayram, e, Ramazan sonrası muhtemelen artık normal akışına döner her şey.
İnşallah, inşallah. Ya hep beni konuştuk. Sen ne yapıyorsun? Senin, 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 senin çalışmaların nedir?
Ben e, albüm yaptım biliyorsun.
Evet biliyorum. Söylemiştim.
E, Güzel tepkiler aldık. <clears throat> Levent Yüksel vardı içerisinde.
Güzel.
Ondan sonra Cenk Eren vardı. Mehmet Kılınç vardı. Sen bilirsin. Genç kardeşimiz.
Hı hı.
Ve parçaların tamamı hit, eski hitlerden oluşan repertuardı. Şafak Karaman yaptı yapımcılığını.
Çok güzel.
Ee, güzel eserler çaldık. Ee, güzel de geri dönüşler aldık. İyi güzel tepkiler aldık. Ben de biraz daha böyle solistten ziyade Aydın artık biraz kendi solo konserlerime yönelecektim. Tabii pandemi dolayısıyla biraz bekledik.
Hı hı.
Fakat şimdi biz pandemi sonrası için plan projelerimizi hazırladık şu an.
Çok güzel.
Şimdi ünlü bir solist arkadaşımızla bir düet konser projesi yaptık. Onun dışında e, sadece kendimin solo konser olacağı projeler de var. Şu an yapı, oluşumu tamamladık. Bekliyoruz yani şu an öyle durum.
Çok güzel. Çok güzel. Olsun olsun güzel şeyler. Sen çok güzel ruhlu bir adamsın. Kesinlikle yani ben e, bilinmişlerin haricinde de senin ruhundan çıkan besteleri de kesinlikle duymak isterim.
Eyvallah Aydın. Sağ ol. Aynı şekilde, aynı şekilde.
Veya e, inşallah beraber de geliriz bir araya da beraber bir çalışmamız olur.
Eyvallah. İnşallah.
Çok sevinirim kardeşim.
İnşallah, inşallah. Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Kesinlikle.
Şeyi de sorayım son. Ee, mesela bir enstrümantal e, bir şeyler düşünüyor musun sen? Bir albüm vesaire. Var mı kafanda?
Kendimi düşünecek vaktim olmadı. Kendimi düşünecek vaktim olmadı.
Olmadı değil mi? Doğru söylüyorsun. Aynen.
Yani e, işte Hakan abi zaten hani dediğim gibi yirmi ikinci seneye gireceğiz. E, onun albüm çalışmaları, sahne çalışmaları.
Evet. Doğru. Doğru.
Bu arada işte hani keşfettiğimiz işte e, Derya Bedavacı vardı. Şimdi Şahin var.
Evet. Evet.
E, e, işte Derya'da bir uzun süre bir bayağı bir çalışmamız oldu. E, şimdi Şahin var, o- ona kafa yoruyorum. Bir yandan bu televizyon projesi dediğim gibi gerçekten altı günümüzü alıyor. Yani bir bugün dinlenmiş.
Doğru. Kolay değil.
Mesela senle de konuşmuştuk daha önce biliyorsun bir pazar.
Kolay. Evet.
Onda bile oturduk liste yaptık şu anda falan.
Evet.
Yarın provalar diye başlıyor. Şey, e, solistlerin de bilmediği, hani daha önce yorumlamadığı şarkılar. Yani ben şimdi sen ağlamayı sen biliyorsun değil mi mesela?
Hı hı.
Herkes bildiği. Söylemeye kalk dediğinde söyleyemiyorsun. Çünkü o şarkının bir tartımı var. Yani sunmak zorundasın ya şarkıyı.
Doğru.
O tartımı bilmek zorundasın.
Doğru.
Yani söz tartımına dikkat ederek kimse alıcı kulağıyla dinlemiyor şarkıyı. Çok güzel şarkı diye dinliyor.
Kesinlikle aynen.
Okumaya geldiğinde o iş öyle olmuyor <laughs> yani.
Doğru. Doğru. Evet.
Şarkı icraya geldiğinde öyle olmuyor.
Doğru.
O, o da solistlerin eee, bir şeyi provası oluyor bu anlamda.
Doğru.
Bayağı ama çok heyecanlılar.
Doğru.
Sibel Hanım da Hakan abi de inanılmaz derecede heyecanlı, inanılmaz bir, yani bizden daha titizler o anlamda.
Tabii tabii kesinlikle.
Çok üstlerine düşüyorlar. Bu da güzel sonuç çıkartıyor.
Güzel güzel çok güzel. Daha da iyi olacak inşallah.
İnşallah, inşallah.
Evet. Aydın'ım e, ben birkaç son konuklardan varsa soruları onlara bakalım.
Bakalım.
Devamında sana teşekkür edeceğim ben.
Ben
Arkadaşlar var mı sorularınız?
Ha, Aydın bağlama çalıyormuşsun ya.
Evet. Ben eski eski bağlamacıyım biliyorsun. <laughs> E, Erdem, Erdem, Erdem beni işte bu aranjörlük yoluna iten adamdır yani.
Tamam. Okulda mıydın? Doğru doğru evet. Erdem'le başladınız siz ya. Evet.
Erdem'le evet işte bizim biliyorsun sınıf zaten efsane bir sınıftı.
Evet. Gökhan da sizdeydi değil mi Gökhan Tepe?
Gökhan Tepe, Hüsnü Şenlendirici,
Evet doğru doğru.
Ayşen Birgör var. Yeni proje yaptı bizim Ayşen Birgör T R T'de.
Ha, Ayşe, sizin sınıfta mıydı o?
Bizim sınıftaydı tabii. Yudum bizim sınıftaydı.
Oo siz siz bayağı güçlü olmuşsunuz ya.
<laughs> Affedersin, ben harici starlar sınıfı yani. <laughs>
Vallahi bak doğru. Doğru.
Öyle öyle. Çok güzel insanlardı yani.
Evet,
O, o yıllar unutulmuyor zaten.
doğru.
İnanılmaz. İyi ki olmuş yani. Çok şanslıyım o anlamda.
İyi de olmuş ya vallahi özlüyoruz işte hala kaç sene geçti özlüyoruz.
Vallahi aynen öyle.
Vallahi özlüyoruz.
Aynen öyle Hidayet. Canım benim.
Evet arkadaşlar <clears throat> Orhancığım selamlar. Ee, Aydın'ım çok, sana ben çok teşekkür ediyorum.
Görüşürüz Hidayet. Kendine iyi bak. Teşekkür ediyorum ben de.
Çok teşekkür ederim. Vakit ayırdın. Çok sağ ol. Eksik olma. İyi oldu.
Estağfurullah.
Gördük seni de. Vallahi iyi oldu. Biraz moral oldu.
Aynı şekilde kardeşim. Çok selam olsun ailene de.
Moral oldu.
Buradan bütün bizi izleyenlere de sevgiler.
Tamam sağ ol. Baş üstüne. Baş üstüne.
Görüşmek üzere.
Çok öpüyorum seni. İyi çalışmalar.
Ben de seni. Çok sağ ol.
Kolay gelsin. Çok sağ ol.
Eyvallah kardeşim benim. Sağ olasın.
Sağ ol canım. Sağ olasın.